21 Mart Dünya Down Sendromlar Farkındalık Günü Adıyaman'da çeşitli etkinliklerle gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün koordinesinde Adıyaman Down Sendromlar Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleşen programda Down sendromlu çocuklar doyasıya eğlendi. Gençlik Merkezi'nde gerçekleşen programa Vali Mahmut Çuhadar, Cumhuriyet Başsavcısı Bozan Çevik, Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fehmi Çelik, İl Sağlık Müdürü Doktor Erdoğan Öz, Down Sendromlar Derneği Başkanı Zeynal Abidin Şenlik, Down sendromlu çocuklar ve aileleri katıldı. Programda Adıyamanlar Down Sendromlar Derneği'nce hazırlanıp İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne sunularak kabul edilen Hayata Değer Katıyoruz projesi kapsamında hazırlanan resim sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Açılış sonrası programa geçildi. Programın açılış konuşmasını yapan Down Sendromlar Derneği Başkanı Zeynal Abidin Şenlik, Down Sendromlar Derneği temel amacımız Down sendromlu bireylerin farkındalıklarını kabul ederek onların sosyal hayata yaşam kalitesini arttırmaktır. Geleceğin Türkiye'sinde farklılıkları konuşmak yerine, derinleştirmek yerine Down sendromlu bireylerin de hayatın her safhasında eşit, tam, etkin ve katılım sağladığı sosyal hayatı hedefliyoruz dedi. Konuşmaların ardından Down sendromlu çocuklar birbirinden güzel şarkılar seslendirirken kutlama etkinliğine katılan özel çocuklar ve aileleri doyasıya eğlenme fırsatı buldular. Program sonunda Vali Mahmut Çuhadar, Down sendromlu çocuklara çiçek vererek çocuklarla birlikte hazırlanan pastayı kesti.